Herkese merhabalar. on birinci sınıfsın ve ne yapacağını hala bilmiyorsun, değil mi? on birinci sınıfta ne yapılır? Hocam deneme mi çözmeliyim? Konu mu çalışmalıyım? Ne yapacağım, ne edeceğim diye kafalar bir dünya ortalıkta gezip duruyorsun, değil mi? on birinci sınıflar lütfen şunu iyi dinlesin. Çoğu öğrencinin atladığı bir nokta var arkadaşlar. T Y T kısmı biliyorsunuz ki kaç etkiliyor? Yaklaşık olarak yüzde kırk, yüzde altmış da A Y T. on birinci sınıf, on birinci sınıf, bakın üzerine basa basa söylüyorum. on birinci sınıf ve on ikinci sınıfı kapsayan A Y T bölümünün yaklaşık olarak etkisi yüzde altmış ve bu yüzde altmışın mantıken düşünecek olursanız yüzde otuzu da on birinci sınıfa kapsamaktadır. Fakat öğrenci ısrarla, yani yüzde otuz müthiş bir oran arkadaşlar. dokuz ve onun toplamı yüzde kırk iken tabi okul puanı vesaire de işin içine girip sizin sıralamalarınız ortaya çıkıyor. Yani on birinci sınıfta ne yapmalıyım diye kara kara düşünüyorsunuz ya, kesinlikle bir kere on birinci sınıfı halletmeye çalışın. Çünkü zaten gelecek yıl bir de dokuz on sıkıntı, yani mantık şu mu? on birde hocam ben dokuz onu hallederim. on ikide de on biri hallederim. on ikiyi hallederim. Ama böyle olmuyor. Çoğunuzun mantığı bu aslında. on birde T Y T'yi hallederim. on ikide de A Y T'yi hallederim. Ama hayır, böyle olmamalı. on birinci sınıfta okul derslerine odaklanmalısın. Okul dersleri çünkü bir, O B P için önemli. iki. Zaten bunlara çalışmak zorundasın. altı ay sonra, sekiz ay sonra aynı konulara tekrar çalışmak mecburiyetine kalabilirsin. T Y T faslını zaten dokuz onda gördüğün için on birde tekrar ele almanı çok fazla sana önermiyorum. Ama ne yapılabilir T Y T adına? Bu konuda da çok açıkçası bağnaz değilim. Zira on birinci sınıfta da T Y T'ye ufak tefek çalışmalar yapılabilir. Her zaman ve her fırsatta söylediğim gibi on birler için, bu on ikiler için de geçerli, onlar için de geçerli. Hep paragraf. L G S öğrencileri, TEOG öğrencileri için bile geçerli. Belki Türkçe paragraf çalışılabilir. Belki T Y T temel matematik çalışılabilir. Tamam mı? Ama özellikle çünkü sizde şöyle bir algı var zannediyorum ki T Y T ve A Y T'nin büyüme, yani kişinin, öğrencinin büyüdüğü ve üniversiteye artık hazırlandığı bir sınavın ismi olduğu için öğrenci de on birde hemen T Y T, A Y T kitaplarına saldırıyor ve özellikle T Y T kitaplarına, on ikide de T Y T saldırıyoruz. Birçok öğrencinin yaptığı hata. Ama A Y T birazcık boşlanıyor. Eksi duruma düşürüyoruz A Y T'de kendimizi ve biliyoruz ki A Y T'nin kat sayısı daha fazla, A Y T'nin getirisi çok daha fazla. Gerçek sınavın A Y T ve gerçek manada iyi şeyler yapanın da lütfen şunu unutmayın. on birde güzel çalışan, on birde, on birde halledenler olduğunda çok rahat bir şekilde söyleyebilirim size. Yani siz on biri on birde halledin ve temel matematikle paragraf belki çalışabilirsiniz. Ekstra bunun dışında çok fazla hocam işte ben şuna da ya tabii ki de eğer hallettiysem problem yok ama öğrenciler, başlamayan öğrenciler ya da yanlış çalışan öğrenciler için ben buradan bir uyarıda bulunmak istedim. Tamam mı? Bu bir uyarı olarak bu videoyu kabul ediniz lütfen.
Eğer yanlış çalışıyorsan çalışmalarını düzelt. on birinci sınıf. Hocam ben okul dersleri kasıyor. Zaten aynı derslerden sorumlu olacaksın. Tamam mı? Kazanımlar belli. Sor, gelecek soruların alanı belli. Yani sınırlar belli. Nereden ne geleceği belli. Oturacaksın, bunlara çalışacaksın. Kazanım testlerine çalışabilirsin ekstra. Milli Eğitim'in kazanım testlerine, on birinci sınıf kazanım testlerine çalışabilirsin. Yani işin özeti ne biliyor musun dostum? on birinci sınıfı on birinci sınıfta halletmek. dokuz onu sen halledemedin mi acaba da on birde dokuz onu halletmek istiyorsun? Ve lütfen şunu unutma. T Y T sübjektif bir sınav. Ne kadar çalışırsan çalış belli noktalarda seni tıkayacaktır. Tıkanacaksındır. Tıkanmayan öğrenci belki yüzde on, yüzde on beştir. Evet, herkes belli bir noktaya gelebilir T Y T'de. Fakat belli noktadan sonra hakikaten e, o sınırlar, kişinin kendi sınırları mı artık bilmiyorum. Öğrencinin kendi sınırları mı bilmiyorum. Kapasite demiyorum bakın. Sınır diyorum çünkü T Y T sübjektif bir sınav olduğu için ölçümü de çok istediğimiz gibi böyle çalışan öğrencinin hak ederek aldığı ya da işte çalışmadan öğrencilerin daha çalışan öğrenciden yüksek aldığı bir sınav olmasından kaynaklı her zaman T Y T daha tedirgin olmanızı öneriyorum. Senin objektif sınavı halletmen lazım öncelikle. Subjektif bir sınavda, yani öznel, kişisel, alelade bir sınav hakkında zaten çok fazla da bir şey söylememize gerek yok. Onu daha sonra konuşacağız tekrardan. Subjektif sınav ne, objektif sınav ne, tamam mı? Lütfen bu iki bin yirmi bir öğrencileri buna çok dikkat etsin. Yaz dönemi için ayrı plan programlar yapacağız arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Kanala destek verin. İletişim kuralım. Altta yorumlar kısmında mutlaka kendinizden bahsedin. Ne yaptınız, ne ettiniz, ne durumdasınız. Ben de merak ediyorum. Sizden aldığım o dönütler sayesinde aslında bu videoları hazırlamaya çalışıyorum. Kendi öğrencilerimde de sürekli söyleyip de maalesef göremediğim bazı öğrencilerimde en azından bu hadiseyi de buradan söylemek istedim. Şarkıcı Hadise değil tabii ki de, olayı burada açığa çıkarmak istedim. on bir on birde halledersen şayet ve Türkçe matematikte de temel becerilerini elde edersen on birde çok rahat edersin. Çünkü on ikiye geldiğinde de tekrar A Y T mezuna kalıyorsun. Tekrar A Y T, T Y T'ye biraz daha zaman ve önem vermemizi istiyorum. Biz öğrenciler, biz öğretmenler olarak belki bu konuda eksiklerimiz de olabilir, tamam mı? Bu konuda seni uyarıyorum. Yorumlarını bekliyorum. Kanala destek veriyorsun. Okey. Hadi bakalım, başarılar dilerim. Görüşmek üzere.